Biraz yoğun.
Evet ya. Senin ofis neredeydi?
Benim ofis için bak buradan çıkıyorsun, sola dönüyorsun.
Kolay gelsin.
Ha buyur canım.
Sevda Hanım, verdiğiniz işleri hallettim de onun için, onu demek için uğramıştım. Hoş geldiniz bu arada.
Ha, tamam tamam, verdin değil mi evrakları?
Hangi evrakları? Evrak vermediniz ki ya işte eve uğradım. Anneniz barbunya ile pilav yapmış, onları koydu. Ondan sonra bir de süt bitmiş ofiste, süt aldım. Size demedim de fişleri var yani, fişleri. Onu şurada. A T M'ye de uğradım bu arada. Parayı yatırdım. Bir de anneniz şu şeyi koydu da. Bir saniye, peluşları istemişsiniz galiba. Ama bunun kenarını dikmiş, bu dedi açılır yırtılır.
Ay tamam ya, ne yapıyorsun misafirlerin yanında?
Ne oldu ki ya? İşte.
Tamam neyse, al bunları, sonra konuşuruz.
Tamam ben şey yapayım. Benlik bir şey var mı? Dilekçe yazılacaksa falan.
Yok canım yok. Olursa zaten seslenirim değil mi?
Tamam Sevda Hanım, ben o zaman şey yapayım. İçerideyim, siz seslenirsiniz o zaman bana. Ha buyur usta.
Arkadaşım varsa bir orta kahveni alayım mı?
Tamam da şimdi çamaşırları astım. Onları ben hemen bir halledeyim. Ondan sonra şey yapayım siz.
Tamam tamam, hadi git artık.
Tamam, orta değil mi Sevda Hanım sizin?
Orta.